İnsan bir yük kamyonu olsaydı, ki ben galiba öyleyim, yakıtı sabır olurdu.
Bir gün hapse düşersem ben de sabrederim. Ama şimdi harekete geçmem lazım.
Nasıl bir hareketten bahsediyorsun?
Kardeşimizin anısına yakışır bir hareket.
Özgür, şu anda çok öfkelisin. Karar vermek için uygun bir zaman değil. İntikam kelimesinin zihnine girmesine bile izin verme.
Ne yapayım baba? Sineye mi çekeyim? Ne diyeyim Suat'ın annesine? Unuttuk gitti Hebes teyze mi diyeyim, ne diyeyim?
Oğlum, seninle karşılaştığımız günden beri, yani yeniden buluştuğumuz günden beri aynı şeyi söylüyorum. Bırak bu işleri diyorum. Ayrıl bir yoldan diyorum.